Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Aa, aa,
Ben de Necip.
O da İsmail falan. Neyse arkadaşlar, ben videoyu çektim. Fraps çalışmayı durdurdu ve videolar silindi. Neyse, ilk önce evimizi falan filan yaptık.
Aynen, o yüzden kusura bakma.
İlk önce Fraps'ı falan hepsini hallettik. Sonra evimizi falan yapmıştık. Sonra Fraps çökmüştü. İşte böyle küçük küçük evler yaptık kendimize. Bu çocuklar evlerini birleştireceklerdi. Adam çocuk buraya crafting table koymuş blok olarak. Yani o kadar salak yani.
Abi neredesiniz siz?
Ya abi hayır bir dakika. Ben ev küçük crafting table çokluk yapar diye crafting table'ı duvarın içine koydum.
La senin chest'inde benim kazmam.
Akıllılık abi işte.
Senin chest'inde benim kazmamı koydum yanlışlıkla. Ah, tahta kazmam.
Wow. Kendime taş
Abi serverda çok pis lag var ya.
Yok ki.
Bende lag oldu.
Ha, SV girerken öyle oluyor. Neyse. İşte böyle itemlerimizi falan yaptık. Taş toplamaya başladık. Ve neden kimse konuşmuyor anlamıyorum.
Ben buradayım abi.
Ben de buradayım.
Neden konuşmuyorsunuz?
Bilmiyorum. Neden konuşuyoruz? Kendime bir sandık yapayım. Sandık. Sandık. Odun. Odun kesmem lazım. Odun. Odun.
Abi ama böyle dersen bizim YouTube channel'ı kapanır, biliyor muydun?
Özür dilerim.
Küfür falan ederse bizim channel kapanır.
Oha, ben küfür mü ettim? Yuh.
Siyah küfür değil mi abi?
Değil abi.
Resmen küfür etti abi.
Oo, ben kendime ev buldum hacı, TP'lensenize.
Ne oldu, köy mü buldun? Cadı evi mi buldun?
Hayır, ev buldum abi, ciddi ciddi.
Beni ısındırın o zaman.
Yok da TP'lemeyin sakın.
Niye?
Cadı evi abi.
Yok da cadı evi değil, mağarada böyle ev gibi bir yer buldum.
Abi bir göstersene.
Ha, oraya ben ev yapmıştım.
Bir görmek istiyorum. Bir ısındırın.
O evi bulmuş o.
Hayır, sadece biriniz TP'lensin, diğeriniz evde kalsın.
Aynen, yoksa ev gider. Ben zaten evdeyim abi.
O zaman beni
O zaman İsmail, TP'liyorum seni.
Ah, ben demir kazacağım abi.
Dur la, yanlış.
Demir arıyoruz. Madene ineceğim ben bu bölümde.
Gel. Bak, burası benim evim.
Lan ne?
Koy lan şuraya misale. Ha koydum. Misale koydum.
Allah. Çekil. Çekil, ben eve gidiyorum. Çekil.
Böyle karanlık olabilir arkadaşlar.
Hadi vur, neden vurdun bana?
Ah, ben kendi kömürümü üreteceğim artık.
Zevkine. Benim 15 tane kömürüm var.
Ay, ben doğal kömür ama. Siz kazma kömürü.
Seninki odun kömürü.
Evet, doğal yani. Doğadan falan.
Ha, evi çayları.
Abi evi buldum. Evi buldum. TP'lenmeden ev buldum ve leopar buldum.
Lan Enderman, Enderman kaçın kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Kaç abi kaç kaç.
Enderman abi. Enderman abi. Enderman abi.
Enderman abi dersin. Enderman abi demekken. Abi yine mi osuruyor?
Abi gözüme göz.
Abi osuruyor mu öyle?
Evet abi osuruyor. Gözüme gözüme baktı ya.
Gözünü gözüne mi osuruyor yoksa?
He. Ağzıma böyle.
Şimdi geniş sandık yapmaya geldik. Evet arkadaşlar, size geniş sandık yapmayı öğreteceğim.
İki tane sandığı koyacaksın o kadar.
<laughs> İki tane sandık koy.
Benim evim çok şirin ya. <laughs> Bu taştan bir ev. Çok güzel. Ve iki tane çocuğun iki tane evi oldu. Ah.
Çekil lan.
Geniş sandığım oldu.
Nasılsın komşu?
Bakayım hacı.
Karnım aç, yemeğin var mı?
Var.
Verir misin? Onları ısıtıp geliyorum. Sağ ol.
Lan ne kırıyorsun?
Evleri birleştiriyorum. Lan evleri birleştiriyorum it.
<laughs> Ben psikopat manyak ya. <laughs>
Abi evleri birleştiriyorum işte ne güzel.
Na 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 na. Ay. Burada Survivol çekmeye çalışıyoruz.
Ben vurmadım.
Ve süper lag var. Kim lag yaptıysa var ya. Kim lag yaptı?
Abi kusura bakmayın ben Skype'e. Bir dakika.
Bir dakika. Ne oldu?
Abi ne yapıyorsunuz siz? Ne açtınız?
Tamam. Şimdi lagın düzelmiş olması lazım.
Evet, düzeldi. Ben şu an domuz eti pişiriyorum abi.
Ben Facebook'u kapattım. Hacı ben de kaldı ya, takıldı. <laughs>
Sana takılır, bize takılmaz.
Ya hacı böyle bir şey oluyor ya. Kendim indirdiğimde bir şey olmuyor. Siz attığınızda bir şey oluyor. Neden böyle oluyor anlamadım.
Biz kestiğimizde tabii öyle oluyor. Oyunda çıkma. Öldüğünde zaten öyle oluyor.
Ha.
Ha, yemek.
Hacı yerin dibine girmişim.
Bir dakika, bir tane taşı olan var mı?
Bir de daha çok taş şey yok, var.
Bir tane mi var?
Bende var. Bende var.
Al. Buyur, ne yapmaya çalışıyorsun? Al.
Gerek yok abi, bende var.
Attıydım ben.
Bekle la, bende var. <clears throat>
Ne?
Ay, bende çok pis lag var ya.
Ay, bende bak birkaç kez oluyor.
Ana taşı düşmüş yere. Taşı sen aldın lan.
Bende şu an pek lag yok.
Bende o kadar lag oldu ki 12 <laughs> Dur.
Lan. Allah'ım ne konuştu be.
Odun ihtiyacım var, şurada koyayım.
Taşı olan var mı ya?
Bende var.
Ya atsana 9 tane.
Kendi evimden al. 4 tane mi ne var?
Allah kahretsin.
Evimden alırsın. 4 ya da 2 tane var.
2 tane varmış be.
Evimden al abi. Benim işim var.
Ne yaptı lan?
Beyler.
Ya ben şu madene doğru gideyim ya.
Bana bir şey... Lan!
Abi tamam vereceğim ya.
Ver lan onları. Demirleri çaldın mı lan?
Hayır, sadece ocağı aldım. Demir yoktu içinde.
İyi lan. Yanıyordu o. Bir daha yapma.
Tamam.
O yanıyordu.
Yanıyordu.
<laughs> Ay, madene gidiyorum, evimi elleyen ölür.
Kardeşim.
Beyler, Necip'in evinin yukarısına bakın. Fidan ektim.
Hani fuck.
<laughs> Bir dakika ya.
Fidan. <laughs> Daha fidanı çaldı. <laughs> Fidanı çalan adam. Fidanı çaldım falan.
Aha.
Kim açtı ya?
Yanlışlıkla açtım pampa.
Ay, ben evimi büyütmek için taş topluyorum.
Kapımı açık bırakmayın.
Abi kaç dakika oldu acaba video?
Abi benim Fraps orijinal mi? Yani 20 dakika.
Benim Philips orijinal. 20 dakika video değil, sınırsız çekiyor abi.
Abi lagımız çok süper. Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen, alkışlıyorum. Necip'in ya neti gitti. Necip burada mısın? Evet.
Necip.
Necip gitti.
Aa. Bana.
Necip öldü.
Necip Allah'a emanet.
Evet. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.